Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Gene biz geldik.
Gene bir birincilik macerası peşindeyiz Nurettin'le beraber. Bakalım neler olacak. Ne diyorsun? Bu sefer oluyor mu birinci?
Hadi bakalım. Kardeşim sakin ol. Birinciyiz. Çorba parası bizde.
Var mı yine?
Ben bakayım var.
Kollarımızda var. Kolumuzda var bir.
Var. Bir buraya inelim yeter bura bize. Adam olana çok burası. La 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 la.
Ne diyeyim de lan? Vektör buldum şimdi. Direkt silahla başlamak güzel en azından.
Ben yumrukla savaşacağım.
Kar buldum bir de.
SLR buldum. Kar buldum. Beril buldum. Bir SLR daha buldum.
Tabii. Bu ne lan, dikenli tuzak.
Vurmayı bilmiyorum ama. Ses var.
Ses mi var? Vurdun mu?
Tabii ki.
Sen nesin öyle ya? Makine mi?
Kardeşim makineyiz makine.
Okey. Burada yine Scar var istiyorsan. M4 de var.
Yok yok sorun yok. Oğlum her yer SLR kaynıyor. Bak burada şey var. Kar 98 var. Sen mi o? Ha, iyi.
Aha.
M416 var.
Adam gariban geziyordu. Ben de acısından sonlandırayım dedim. Aha biri sıkıyor. Sana mı sıkıyor?
Nerede? Yok. 556 lazım bana.
556 30-40 tane falan atarım.
Böyle sorun yok, bulurum şu binada. Aha.
Burada adam var.
Ölme. Ölme, mermi toplamaya gittim, ölme.
Ayıldım.
Parçala onu.
Oha 3 duel gaz falan bulmuş oğlum bu. Bu ne lan?
Nereden bulmuş lan?
Dur. Buna bir daha basayım. Şu SKS'yi almak istiyorum.
Sen 556 bıraktın mı hiç arkanda evlerde?
Yok. Şey evlerde mi onu bilmiyorum. Ben bir eve baktım lan.
Dur bakayım.
3 tane kaskımı aldım. Fenayım şu an.
Belasın.
Bunu da atalım.
Hop 60 tane daha buldum. Hop 30 tane daha. Kar, o M24 var bu evde.
Bana şey lazım. Yelek. 2 level.
Tamam bulursam söylerim.
Kırılmış. Yeleğimi vurmuş adam.
Bu ne? Aha kar 98'ler istiyor musun?
Yok, bende seler var.
Tamam, ben alıyorum o zaman.
Bana şey lazım. Dipçik dipçik.
Dipçik. Lan ne oluyor?
MM'i. Sana mı sıktı?
Biri bana sıktı galiba da göremedim.
Sen gördün mü de sıkıyor?
Hı hı.
Nerede?
Kulübenin içinde. Çıktı dışarı koşuyor.
Şu.
Vurdum.
Öyle.
5.56 varmış sadece. İstiyorsan atayım biraz. 40 falan.
Yok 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 yok, sorun yok.
Ha, bunda 6x'im var benim.
Bana tipçik lazım dediğim gibi.
Buraya bakalım. Bakmışlar mıdır ki? Buraya baktık mı biz?
Bakalım bakalım, yok biz bakmadık.
Okey.
2 level kask lazım bana bulursan.
Aa, ben bu attıydım galiba. Adamın üstüne. Keşke daha önce deseydim.
Sorun yok. Burada ne var? O ne lan? P90 var lan.
Aa burada var kanka gel. 2 level.
Tam buldum lan 2 level kask şimdi buldum.
Okey.
Tam dediğin buldum.
O ses kapıdan mı çıktı lan? Adam geldi sandım. Nasıl korktum?
Tamam. Tipçiyi de buldum. 556'm da tamam. 762 de buldum. Tamam. Bana uzatılmış lazım kızım lazım. 2 adet. Dur bakalım. Birisini buldum.
Adama bak lan.
Yılan spor.
Çalıya çıkmış beni vuracaktı. Pısmış şuraya.
Şerefsiz.
Sen kimsin beni vuruyorsun oğlum?
Nedir lan? Bura ne lan?
4 tane adamı vurduk.
Sen 4 mü vurdun?
Ben 4 vurdum.
2 de ben vurdum. 6.
6.
Üf.
Fena geliyor geliyor hisset.
Makinayız oğlum. Biz makinayız lan şu an.
Oğlum şey nerede? Alan. Oğlum alan kocaman.
Alandayız.
Alan kocaman bir de.
Dere alır şimdi, dere alır.
Ben bir enerji drink içeyim.
Yarasın kuşuma. Alandan uzaklaşıyormuş. Diyeceğim alan burada zaten.
Terse gidiyormuşuz ya.
Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Oğlum şeyin durduğu yere bak, kaskın uzaktan adam kafası sandım. <laughs> Kutunun üstünde duruyor, eğilmiş sandım böyle adamı, biliyor musun?
Herkes kafaymış. Patlataydım bir tane kafasına. La oğlum.
Harika.
Nerede bu elemanlar ya?
Kimse yok yine. Yine koşuyoruz.
M4 kıçı bulursan ses etsene.
Tamam.
Hatta al, birbirimize uzağız.
Okey. Ya biz niye bu kadar uzak kaldık?
Burada ses var. Yok. Kendi sesimi duymuş.
Dikey tutamaç var. Buldun mu onu?
Buldum da buralara birileri girmiş. Buralarda birileri olabilir.
150 metre var aramızda da. Ben sana doğru biraz geleyim şöyle de.
Sana mermi falan bir şey lazım mı?
Yok yok, ben film şu an. Bir 3 tane yelek lazım.
Dur. Dur.
Vurdun mu? Helal. Var mı başka?
Yok.
Düştüğüne göre ama olması lazım sanki.
Ya bilmiyorum. Şu an ben her şeyim tamam.
Geldim ben yanına.
HG 762 lazım mı? Attım buraya 3 tane.
Yok kanka. Ben fullüm ya. Sadece 3 tane yelek lazım. O da herkese lazım
O bana 2 tane üçlü lazım ona kalırsa. Kask ve yelek.
zaten. Şey nerede? Drop nereye düştü?
Ne?
Bakmadım hiç ya.
Bilmiyorum. Şikayet etmedim ben.
Fenalık arabayı buldum.
Orada gördüm. Ay.
Alsak mı ki? Aha lan. Bu ne?
Ne olur?
Adam mı? Yok lan, değilmiş. Oğlum adam dibimize mi düşmüş?
Aa, drop düşmüş dibimize. Kafanda oğlum, arabanın önünde.
Oha! Canım Allah tarafından drop geldi. Gel al kanka bunu.
Silah ne var? Silah ne var?
Avuk var. Avuk var.
Ah.
Aha biri sıkıyor. Kim sıkıyor? Lan oğlum aha. Şeyin oradan fena sıkıyorlar ha. Dikkat et.
Nerede la o?
Yukarıda.
Gördüm.
Dikkat et. Ben cam basıyorum çünkü. Kamuflaj var ha şeyde. Bomba attı. Geliyorlar mı? Ne yapıyor bunlar? Nur nereden sıkıyor lan?
Herif geldi herhalde, bilmiyorum.
Yakından mı sıkıyor? Dikkat et. Yürü.
Ya, çok yakından çıktı.
Göremedim ben. 2 ve 1 de.
Ben de göremedim işte, sorun orada 2-2 de.
Aha. Oğlum bir sağ bir sol vurdular beni ha. Biri kayanın arkasında solda, biri de şu tepenin arkasında sağda.
La görüyor. Ben herifleri göremiyorum.
Solda kanka, sol kayada bak.
Gördüm. Gördüm.
Geldi beni vurmaya geliyor bak. Vurdun mu sen onu? Görmedim.
Birini yıktım.
Tamam. Diğeri de sağda tepe, ha, o tepenin arkasında.
Gördüm dur.
Ha. Helal.
Yatın lan aşağı.
Ama cana bak. <laughs> Beni lootla.
Hayır.
Otur otur. Can bas artık otur.
<laughs>
Biri tek kurşuna üflese ölürsün şu an.
Dur.
Aha.
Gördün değil mi?
Aha. Dur dur basarsın basarsın. Del çıktı o. Helal.
Avuk güçlü çağır ya.
Şeyi bas. Şırıngayı bas.
Basıyorum basıyorum dur.
Buradan yok mu bir birincilik?
Ya tabii ki var kardeşim. Kendine gel. Ben bunu niye basıyorum dur. Dur. Heh.
Hı, kafamıza drop düştü, öldük anasını. <laughs>
Vallahi hala. Alamıyorum her şeyi. Üçlü çantayı fullledim lan. 5 kişi mi kaldı cidden? Bak tahtaya bak. Gördün mü ki la.
Yılan.
Benim buradan ne almam lazım? Şunları at. Kitim var. Bombam var. Tamam. Alan bir kapansın bakayım. Şöyle bir gidelim.
Aha biri daha düştü herhalde. Geriye 3 kişi kaldı. Ama onda AVM var ha.
3 kişi kaldı.
Bak AVM ile vurdu herif.
Harbi mi?
Evet.
Görmedim.
Şırap diye vurabilir bir anda.
Tam bir yılan değil miyim?
Yılansın ya. Yılan Serdar.
Yılan Serdar. Hadi bakayım.
Buradan izleyen Serdar varsa yorumlara bekliyoruz.
Ha, her yerden yiyebilir.
Hı.
Görmezler herhalde değil mi?
Yani bilmiyorum. Görürse zaten vurul yani. Hak etmişsindir.
Yani. <laughs> Vakit. Bekleyeceğim lan. Yılan yapacağım.
Bekle bakalım. Az kaldı zaten de. Adamlar nerede ki?
Dur bakayım. Elbet alan kapanacak. Elbet birinizi göreceğim. 4 kişiyiz. 3'ü 3. 3 kişi kalmış.
Herkes ayrı bir yerde pısıyor zaten. Kedi gibi oyun oynayacağız.
Biraz şey lazım, çatışma lazım sanki. Hı.
Oğlum 3 kişi var lan. Ne çatışıyor?
İşte, kocaman alanda nereden bu? Aha ileri gideceksin.
Aha dur. Dur. Birbirlerini vurdular bu tarafta bir yer.
Aha sana sıkıyor. Arkanda. Yukarıda. Yukarıda bak, sol yukarıda. Ha. Havayı niye çektin oğlum?
Çok gaza geldim.
Oğlum şeyin çok yanlış şu an. <laughs> Gri'nin üstünde yeşilsin.
Sus sus.
Aha yukarıda. Helal. Çok güzel de helal. Bir tane kaldı. Aha. Aha.
Lan iki kere yedi lan.
Oğlum daha kaç kere vuracaksın? Geliyor mu?
Birinde headshot yedi ha.
Geliyor mu birincilik?
<laughs> Sus sus sus.
Bas can bas bir de bence artık.
Fullüm oğlum.
Fullmüşsün. Ben de full değilsin. Ha fullmüş. Şeyde bukta kalmış demek ki.
Nerede o şimdi?
Üst kattadır herhalde hala. Bilmiyorum ki.
Çok yanlış oynuyorum yalnız var ya. Herif bir bomba atsa babaanneme kavuşurum. Dur. Evde hala.
Bilmiyorum. Ben konuşmayayım da sen hallet.
Bak orada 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 orada.
O
Bundan bahsediyordum. Bundan bahsediyordum.
Lan yine gelmedi birincilik. Allah'ım ya.
Oğlum ben bu adama headshot attım bir de biliyor musun?
Bozuk oyun.
Bir headshot attım, bir normal vuruş attım. Ben bundan bahsediyordum. Mal gibi orada dikilsek kafaya uçan bombayı yersin işte.
<laughs>
<laughs> Çıldırmalık ya.
Hmm.
Şuna bak ya. Şuna bak ya.
Ha, şuna bak. 7 adam vurmuş. Şuna bir şey atalım. Beyni verelim. Nurettin'e.
Al sana tavuk aldım.
Aa, beyni verecek bir şeyim yok.
Tavuk.
Aha verdim. Tamam. Arkadaşlar
Kafayı yersin ya.
videomuzun sonuna geldik. Nurettin denedi ama yine birinci olamadık. Yine ikincilik.
Ağladım delice. Elimde boş bir şişe.
O zaman görüşürüz.
Yazık günah ya.